Vay tertibim. Ne haber?
İyilik değil Hüseyin amca. Babam bacağını incitti sabah kursunda.
Yapma ya. Geçmiş olsun. Koca gövde tabii. Su aygırı gibi maşallah. Kolay mı? Kırılmadığına şükretsin. Sen ne yapıyordun postanede bakayım?
Mektup attım, bir kız var da.
<laughs> Seni köfte o. Güzel mi bari?
Çok tatlı.
Burada bakır demir.
Ha bak söyleyeyim, bizim evin oradan sakın geçme Hüseyin amca. Dayağı yersin sonra karışmam. Cenap amca bile çok bozuk.
Allah Allah. Suçumuz neymiş? Milyarlık deprem kontrolünü 100 milyona yaptırdık. 5 kuruş da alamadık. Neyse canım, biz insanlığımızı yaptık. Hala ayarlayamadın mı şu kızı? Tertibime de söyle. Elimde tam ona göre kısmetler var ha.
Sen zahmet etme Hüseyin amca. Onu babam evlendirecek köyden. Koca memeli biriyle böyle.
<laughs> Sen de görmeyeli. Pek büyütmüşsün işleri yani maşallah.
Hı? Evet. Evet. Bugün bakamayız efendim. Usta kaza geçirdi de. Kusura bakmayın. Randevu veremiyoruz. İyi günler.
Çok acımıştır amcamın ayağı, yazık. Tam da beni evlendirecekti. Kısmete bak.
Merhaba Dilek.
Selam tertip. Geçmiş olsun. Nasıl?
Sağ ol Dilek. Hepimiz çok üzüldük.
Ben de gidip bir ziyaret edeceğim amcamı.
Hiçbir yere gidemezsin izin almadan. Adi. Burada patron benim. Sen nasılsın Dilek? Yeni mektup var mı?
Yok tertip. Sevgililer günden beri hiç gelmedi.
Gelir gelir, üzülme.
Zavallı amcam çok acıyor mu ayağı?
Çok.
Bileği mi burkulmuş?
Bileği Dilek tam tam burası. Kirişleri zedelenmiş. Annem ilaç sürdü. O da öyle yumuşak yumuşak.
Tamam tamam.
Öyle.
Hii, amcama söylemezsem ellemesene kızı.
Ellemiyorum adi. Ne duruyorsun orada öyle mö gibi? Git bize çay getir.
Getirmiyorum. Karşında uşağın yok senin.
Getireceksin adi.
Getirmeyeceğim işte. Senden mi korkacağım?
Korkacaksın tabii. Sıkıysa korkma. Atarım işte.
Yapmayın şunu tertip. Hiç yakışıyor mu size koskoca adamlar?
Baksana şuna. Amcam yok diye havalara girdi.
Konuşma öyle mö gibi adi. Zaten söyleyeceğim babama evlendirmesin seni. Gitti mi yürüyüş annemle Ayşe yenge?
Gittiler Halis'ciğim.
İyi. Biz de burada mektup yazarız seninle öyle yumuşak yumuşak.
Ne mektubu bu Halis? Kime yazacağız oğlum?
Anlarsın işte sevgilime. Hadi söyle bir şeyler de yazayım. Sen karışma hadi. Senin de sevgilin olsun öyle. Hadi Ayşe yenge başlayalım.
Tövbe yarabbi cahil kadın. Ben ne anlarım o işlerden Halis?
Anlarsın. Ne var? Hiçbir mektup yazmadın. Söyle bir şeyler.
Eh söyleyeyim bari. Yaz bakalım.
Evvela nazik ellerinizden sıkar, mahsusen selam ederim. Nasılsınız, iyi misiniz? Bizleri sorarsanız çok şükür iyiyiz.
Halt! Sevgiliye böyle mektup yazılmaz.
Söyledim sana Halis anlamam diye.
Niye anlamıyorsun? Bana ne? Anlayacaksın. Nişanlıyken hiçbir mektup yazmadı sana eski kocan.
Ne mektubu oğlum? Biz görücü usulüyle evlendik. Nikaha kadar da birbirimizin yüzünü bile görmedik.
Peki sana şiir falan da mı okumadı öyle tatlı tatlı evlendikten sonra? Gözlerin badem, gerdanın muhallebi falan. Göbeğin ayva, memelerin turunç.
Tövbe yarabbi. Bizde öyle şiir miyir adetleri yoktu Halis. Ama bazen sevdalılar hoş maniler okurdu birbirine.
Ha, tamam işte. Onlardan söyle yazayım öyle yumuşak yumuşak.
Yaz bakalım. Kırmızı yakışır fistana. Aşkımız benzer destana. Düğün dernek yapınca gideriz seninle Hindistan'a. Niye yazmıyorsun Halis, beğenmedin mi?
Beğenmedim tabii. Ne öyle mö gibi. Fistana, destana. Abadı bile daha güzelini yazar.
Anladık anladık yeter.
Çabuk aç İbrikçi. Ya ne oluyor böyle sabahın köründe, kim bu?
Aa, olmuyor ama Halis. Bu iş kabak tadı verdi artık. Zaten sabahın köründe yattık.
Sen karışma Sıtkı amca. Bu hesap ikimizin arasında.
İkimizin arasında mı?
Beğendin mi yaptığını?
Anlamadım. Ne yapmışım delikanlı?
O artık seni seviyor.
Beni mi seviyor? Kim?
Kim olacak sevgilim?
Senin sevgilin beni seviyor. İbrikçi ben anlayamıyorum. Henüz uyanamadım herhalde. Anlatır mısın biraz?
Mektup meselesi galiba Cenap abi.
Hani şu birlikte yazdığımız mektuplar.
Korkarım öyle.
Ben de birkaç tane yazdım böyle gibi. Hiç beğenmedi. Salağın teki yazmış dedi. Ama seninkilere hayran. Sana da hayran. Benden nefret ediyor.
Deme ya. Vah vah vah. Bak sen şu işe. Kimin aklına gelirdi ki?
Benim gelmişti abi.
Yapma böyle delikanlı. Bak beni dağıtacaksın şimdi. Halledeceğiz. Elbet bulacağız bir çaresini, üzülme.
Of of! Nedir bu çektiğim? Of öldüm. Neredesiniz Ulviye?
Buradayız Davut. Yemek biraz sonra hazır olacak.
Canı yanıyor adamcağız. Vah vah, basamıyor ayağının üstüne.
Basıyor basıyor, isterse öyle güzel yürüyor ki.
Zavallı banyodan salona inliye inliye yürüdü ama abla bak, insanın içi parçalanıyor.
İnanma Ayşeciğim, parçalanmasın, numara yapıyor.
Bu nasıl numara abla?
Evet, hem de öyle güzel numara ki röntgenlerde bir şey çıkmadı. Aklınca beni kandırıp sabah yürüyüşlerinden kaytaracak.
Ne konuşuyorsunuz orada bıdır bıdır Ulviye? Nerede biram?
Getirdim enişte, buyur.
Sağ ol. Ne konuşuyorsunuz mutfakta?
Ablam şey diyor enişte.
Ne diyor?
Bir şey yok diyor. Sabah yürüyüşlerinden kurtulmak için numara yapıyormuşsun.
Ne numarası kızım? Tövbe. Zaten ayağımın acısı yetiyor. İftira etmeyin insana böyle.
Ha, Halis geldi.
Ben açarım Ayşe. Hoş geldin Halis.
Hoş bulduk anne.
Aa, du bist ein fleißiges, gutes Geschäftsmann.
Patronluk ne zormuş anneciğim. Devamlı iş. Öldüm öldüm.
Oo, otur dinlen biraz oğlum. Az sonra yemek yiyeceğiz.
Paşa o, paşa maşallah. Hoş geldin Halis.
Hoş bulduk Ayşe yenge. Oh oh çok yoruldum. Oh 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 oh.
Ağır ol. Dumkov, bir de sen mi sakatlayacaksın beni? Önce gel bir öp babanı.
Hiç halim yok baba. Kusura bakma. Kalkamam.
Çocuk yorulmuş Davut. Kolay mı dükkanın idaresi?
Zor anneciğim zor. İşçisi ayrı, dert müşterisi ayrı.
Sevsinler. İki günde büyük patron kesildi başımıza.
Öyle deme Davut. Çocuk sorumluluk sahibi. Bak işini ne kadar ciddiye alıyor.
Ben de içerim bir bira.
İç yavrum iç. Hak ettin. Ayşe yengesi getir oğluma da bir bira.
Getiriyorum abla.
Oh, beyefendiye patron muamelesi. Geleceğim yarın. İnşallah iki günde batırmadınız dükkanı. Kim bilir ne haltlar karıştırdın Dumkov.
Anne baksana şu kocana neler söylüyor. Zaten turşumuz çıkmış.
Nein Davut. Dummkopf yok. Bu akşam sana en sevdiğin yemekleri pişirdim Halis.
Ne pişirdin anneciğim?
Söylemem. Sürpriz.
Buyur Halis'cim.
Sağ ol Ayşe yenge. Buz gibi.
Oh, tam kral muamelesi. Biz bu kadar yıl çalışalım, sakatlanıp yatalım, bize bakan yok.
Seninki sakatlık falan değil baba. Bırak numarayı.
Ol, ne dedin?
Dedim ne var? Numara yapıyorsun. Herkes biliyor.
Ol, alırım ayağımın altına.
Anne! Anne baksana şu kocana dövecek.
Aa Halis!
Baksana dövecek.
Gel buraya döveceğim.
Davut! Hani sen ayağının üstüne basamıyordun ha? Maşallah koşuyorsun bile.
Allah kahretsin pislik. Geber inşallah.
Dilek.
Ne oldu? Niye kızdın öyle?
Baksana tertip. Kaç gündür aptal aptal mektuplar geliyor.
Aptal mı?
Çok aptal hem de deli saçması. Bir yakalarsam şu yazanı.
Ne biliyorsun Dilek? Belki bunları da o yazıyordur.
Kim?
O işte. Hani o daha önceki mektupları yazan.
Hiç ilgisi yok tertip. Eski mektuplar çok güzeldi. Okumaya doyamıyordum. Bunları yazan resmen şapşalın salağın teki.
Belki de bu yazmıştır.
Galip mi?
Ben mi? Ne yazmışım?
Numara yapma hadi. Sen yazmadın mı bu mektupları böyle gibi?
Yo.
Ölümü öp doğru söyle tertip. Sen mi yazdın?
Ekmek çarpsın ben yazmadım Dilek.
Yemin etme hadi. Çarpılacaksın böyle.
Bak. Bak kızıyorum ama yazdın mı yazmadın mı tertip?
Vallahi yazmadım Dilek.
Sen yazmadıysan kim yazdı? Yalancı adi.
Sen yazmışsındır.
Ben mi?
Söylemezsem amcama.
Sen mi yazdın tertip? Doğruyu söyle.
Yazmadım Dilek. Uyduruyor bir tarafından. Konuşma böyle gibi. İftiracı hadi. Sen yazdın.
Sensin iftiracı hadi. Sen yazdın benim üstüme atıyorsun.
Asıl sen benim üstüme atıyorsun. Bir tane patlatırsam uzatırım böyle gibi.
Patlat bakalım sıkıysa gel.
Yeter tertip. Kesin şunu Allah aşkına. Vallahi ağlayacağım şimdi derdimden.
Nereden böyle Halis?
İşten geliyorum.
Baban yok mu?
Yok.
Geçmedi mi ayağı da?
Geçmedi. Çalışamıyor. Dükkan da benim üstüme kaldı. Çok yoruldum bugün.
Ben de çok yoruldum Halis. Okulda 6 saat beden eğitimi dersi, sonra 2 saat aerobik çalışması, üstüne de alışveriş.
Vah canım vah.
Dökülüyorum.
Yazık sana Aysel öğretmenim. Kız voleybol takımda çalıştırıyor musun öyle yumuşak yumuşak?
Çalışıyoruz.
Ne tatlı. Ben de geleyim.
Okula gelemezsin Halis'cim, almazlar.
Aerobik yapmaya gelirim ben de o zaman.
O da olmaz. Öğrencilerimin hepsi kadın.
Kadın mı? Hepsi mi? Ne tatlı. Olsun ne var bakmam ki. Ben de sana uğrayacaktım Aysel öğretmenim bir mektup işi için.
Mektup işi mi?
Hı. Ayşe yengemle yazdık bir tane. Hiç güzel olmadı. Mö gibi şeyler söyledi.
<laughs> Kime gidiyor bu mektuplar Halis, anlayalım.
Gidiyor işte. Kimseye söyleme ama.
Söylemem.
Bir kız var da.
Ha, iş ciddi desene.
Çok ciddi. Aşık bana.
Ya.
Hoş geldin canım.
Ay.
Oo, bakıyorum yardımcı da bulmuşsun kendine.
Ya Halis taşıdı sağ olsun ta duraktan buraya kadar.
Sağ ol Halis'ciğim, eline sağlık.
Bir şey değil Nazif öğretmenim. Konuşa konuşa geldik tatlı tatlı.
Aferin evladım, aferin. Kimse de kalmadı artık böyle insanlık. Nasıl oldu baban?
Yatıyor Muvaffak Bey amca öyle yumuşak yumuşak. Annem biraz numara yapıyor diyor ama.
Numara mı?
Sabahları yürüyüş yapmamak için. Söyleyecek misin?
Ha, Halis senden biraz yardım istiyor Nazif. Mektup yazacakmış.
Mektup mu?
Hı. Mektup Nazif öğretmenim, sevgilime.
Ha ha ha, tamam anladım. Gel ne zaman istersen.
Çok teşekkür ederim. Öpeyim Aysel öğretmenim. Hoşça kalın.
Biz de teşekkür ederiz. Güle güle.
Selam söyle evdekilere evladım.
Tamam.
Hah geldiler. Hoş geldiniz enişte.
Hoş bulduk kızım. Hayırsız yeğenime de koydunuz mu bir tabak Ulviye?
Koyduk Davut, buyurun. Hoş geldin garip.
Hoş bulduk yenge.
Öpsene elini Dumkov.
Öpeyim yenge.
Sağ ol.
Dangalak baba, dangalak. Böyle gibi.
Al. Güzel konuş.
Hoş bulduk abadi. Nasılsın? Şu evde bir tek sen hoş geldin dedim bana.
Aa, hemen de alındı. Hoş geldin Halis'ciğim.
Aman aman istemez. Biz hatırlattıktan sonra.
Aa yavrum. Mein süß, empfindliches Kind. Özür dileriz. Hemen gücenme öyle.
Gücenmedim anneciğim. Ne tatlı öpüyorsun yumuşak yumuşak öyle.
Şımarık.
Bugün çok mutluyum anne.
Öyle mi yavrum? Neden mutlusun bakalım?
Dilek'e bir şiir yazmıştık. Daha doğrusu Cenap amcamla beraber yazmıştık.
Bırak şunu Ulviye. Aklı gene bir karış havada.
Cenap amcam radyodan okudu şiiri. Dinledik Dilek'le beraber, ne tatlı.
Bırak şiiri miri de adam ol biraz Dumkov. Şanlı tarihimizden kahramanlık destanları oku.
Ben okuyorum amca.
Aferin.
Nein Davut, Dumkov yok. Oğlumuzun sanatla ilgilenmesi çok güzel bir şey. Nasıl bir şiir yazdınız Halis?
Arkadaşlık şiiri anneciğim.
O ne güzel. Aferin benim oğluma.
Atıyor yenge. Öptü kızı yine. Ekmek çarpsın gözlerimle gördüm.
Halt! Sorduk mu sana adi? Öperim ne var? O benim arkadaşım.
Müzevvirlik yok hayırsız. Patlatırım ben seni.
Yapma Davut, yapma. Hemen ense patlatmak mı lazım?
Hadi buyurun.
Hadi bakalım çocuklar. İkinize de en sevdiğiniz tatlıdan yaptım.
Eline sağlık anneciğim. Duydun mu tertip?
Duydum tertip.
Bana bir şey yok mu Ulviye?
Var tabii. <laughs> Sana da mısırla bezelye haşladım Davut.
Bezelye mi? Mısırlı. Hı. Alman mezalimi bu.
Ne dedin Davut?
Ben de yazarım sana bir şiir Ulviye. Okusun Cenap Bey onu da radyoda.
Nerede o yaramaz?
Kim?
Halis, Halis.
Buyur gözüm, hayrola?
Hoş geldin Cemil amca.
Hoş bulduk. Nerede benim emanet?
Portmantonun önünde Cemil amca. Kimse çalmasın diye içeri aldım.
Ne emaneti bu Halis?
Cemil amcanın biraları.
Ha, bira mı? Karnın aç mı gözüm? Buyur bir şeyler yiyelim.
Yok yok, aç değilim. Susadım biraz. Oh, soğukmuş. Birini burada içeyim bari. İster misin?
Sağ ol gözüm. İçmem sabah sabah, adetim değil.
Nein, olmaz efendim. Siz de içmeyeceksiniz.
Karışma misafire Ulviye, adamın canı çekmiş.
Gidin lütfen. Burada bira içemezsiniz. Sevim Hanım ne der bize? Hadi, hadi buyurun.
Ne yapıyorsun Ulviye?
Karışma bana Davut. Güle güle. Tschüss.
Tamam tamam gittik. Cheers.
Hı?
Heh.
Ayıp değil mi Ulviye? Misafir kovulur mu hiç?
Nein efendim, ayıp değil. Misafir değil o. Damdan düşer gibi geldi. Sen niçin alet oluyorsun bu işlere Halis?
Ben bir şey yapmadım anne. Bırakmış torbasını kapının önüne mö gibi.
Hı.
Bu ne demek Ayşe yenge?
Tövbe yarabbi.
Şarap güzelmiş canımın içi. Sağlığına.
Afiyet olsun Cenap abi. Bir dahaki sefere şampanya getiririm. <laughs>
İyi.
Seni şarapla şampanyayla kandırmaya çalışıyor abi. Dikkat.
Farkındayım İbrikçi. Bunlar zarif, güzel jestlerdi canımın içi. Ne zaman zam yapacaksınız?
Dur abi ne zamı? Daha kaç hafta oldu başlayalı?
Programı tuttuğunu kendin söylüyorsun. Ayrıca patronlar da çok beğenmiş.
Erken Cenap abi daha. İleride bir şey yaparız merak etme. Sen yabancı değilsin.
Yap bir şeyler canımın içi. Biliyorsun, benim ismim var. Kadınlara aşk şiirleri okuyan sıradan bir şair değilim ben. Ben ruhumu, yüreğimi koyuyorum o programa. Öyle çorba parasına olmaz bu iş.
Ha, çorba dedin de abi. Çıkıp bir şeyler yesek. Nasıl olsa patron burada.
Başka zaman yapalım onu ha. Bilge rahatsız. Babaanne de bizde. Ben bu akşam çıkamam.
Tamam canım içi. Alacağımız olsun Aydın, başka zaman.
Siz benden sonra çıkarsanız aman fazla uzatmayın abi. Sabah uğrayıp alacağım.
Ha, Aydıncığım bir dakika. Konuşacağımız bir şey daha vardı. Neydi İbrikçi?
Reklamlar konusu Cenap abi.
Ha, evet, reklamlar. Bak canımın içi. Bundan sonra öyle pırt sırt reklam arası istemiyorum.
Aman abi ne diyorsun? Biz o reklamlarla yaşıyoruz. Reklam almazsak sana nasıl para vereceğiz?
Onu sen bileceksin canımın içi. Önüne koyun, arkasına koyun ama programın arasına katiyen istemiyorum. En duygusal anda zırt gazoz, zırt şiklet, yani rezalet.
Bütün sihir bozuluyor. Ne romantizm kalıyor, ne bir şey. Buyurun. Aynen şimdi olduğu gibi.
Bu da kim bu saatte?
İnşallah bizde bir terslik olmamıştır.
İyi akşamlar Sıtkı Bey amcacığım.
Oo, ne oluyoruz ya Halis? Artık gece turlarına da mı başladın?
Size muz getirdim.
Ne haber Halis?
Programı mı konuşuyorsunuz yumuşak yumuşak?
Konuşuyorduk delikanlı ama araya yine reklam girdi.
Niye atkı sardın Cenap amcacığım, üşüdün mü?
Boğazımı korumak zorundayım delikanlı. Sesim gidiyor.
Muz getirdim size. Yesenize şarapla yumuşak yumuşak. Ne tatlı.
Ben kalkayım.
Yok.
Kalkma kalkma, otur. Sen de dinle. Bir şiir yazdım bak.
Gene mi? Senin meslek elden gidiyor Cenap abi, haberin olsun. <laughs>
Yeni şiirinin konusu ne delikanlı? Yine memeler mi, kalçalar mı?
Biraz ondan biraz bundan. Sevgilim istiyor ne tatlı. Bunu radyodan okur musun Cenap amcacığım?
Hayır delikanlı. Artık beni o azgın fantezilerine alet edemeyeceksin.
O zaman beni çıkarın radyoya, kendim okuyayım.
Olur, hem de çok iyi olur. RTÜK de bizi bir ay kapatsın cart diye.
Sabri Bey amcam da senin yüzünden Ayla teyzeme küsmüş Cenap amcacığım, konuşmuyormuş mö gibi.
Dedikodu yok delikanlı. Bak çekeceğim kulağımı. Senin yatma vaktin gelmedi mi? Buyurun. Bir reklam arası daha.
Şşt, çocuk nereden geliyorsun?
Ama dil dolaştırdım Cemil amca. Küçüğünü de büyüğünü de yaptı ne tatlı.
Sus, mide bulandırma.
Sabri amcam da bağırdı bana bu sabah. Niye kızdı anlamadım.
Sana değil, karısına kızmış. Sevim böyle bir şey yapsa vururum alnının ortasından.
Nasıl bir şey Cemil amca?
Boynuzlu o herif, boynuzlu.
Böyle mö gibi.
Aynen öyle, mö gibi. Bana bak, sizin kapının önüne bir torba bıraktım.
Ne torbası Cemil amca?
Seni ilgilendirmez. Dokunma, sonra gelip alacağım.
Gün olur başıma kadar mavi, gün olur başıma kadar güneş, gün olur deli gibi. Orhan Veli Usta'dan aktarmaya çalıştık. Dünyanın en güzel ev sahibesinden sevgili kocasına bizden de sevgilerle. Haftaya yine buluşmak üzere İstanbul. Seni dinliyorum canımın içi. Hoşça kal.
Bitti işte. Okumadı benim şiirimi mö gibi. Kapat şunu Dilek, kapat. Hiç konuşmayacağım bir daha onunla. Zaten bu dünyada beni hiç kimse sevmiyor.
Bu kadar üzme kendini tertip. Haftaya okur belki. Hadi neşelen biraz, hadi. <laughs>
Amca bak ne yapıyor?
Ne yapıyor hayırsız?
Kendini kıza okşatıyor.
Al! Müzevilik yok, patlatırım ben seni.
Patat baba patat, fesat adi.
Ayıp ediyorsun ama tertip. Neler söylüyorsun öyle?
Ne kötülük var bunda hayırsız.
Kıskanıyor bizi baba mö gibi.
Doğru konuş büyüklerine sen de. Neyinizi kıskanacakmış sizin? Şuraya adresi yaz kızım.
Biliyor adi.
Niye kıskanayım? Amcam bana köyden kız bulacak. Değil mi amca?
Hadi sallanma. Topla şu takımları. 7 kere 8.
78 amca.
Tüh salak.
Kafasız baba, kafasız. Herkes tatile gitti, biz böyle kaldık mö gibi.
Babanın işi var yavrum. E ne yapalım?
Esnaf adam 9 gün tatil yapamaz.
Hı hı.
Ha, isterseniz bayramda köye gidelim birkaç gün.
İstemez, bana ne? Ne yapacağız ineklerin keçilerin arasında kıllı kıllı?
Al. Sensin kıllı, güzel konuş.
Oturalım evimizde en iyisi.
Ali teyzem devamlı Cenap amcanın programına telefon ediyormuş böyle. Sabri amcam da kıskanmış, Ali teyzeme küsmüş.
Haksız değil ama yavrum, bazen çok tuhaf davranıyor o kadın.
Hadi hadi, bırakın şimdi dedikoduyu.
Sen dinleme bunları abadi, terbiyen bozulmasın. Cemil amca, Sabri amca böyle yaptı mö gibi.
Al. Yapma öyle sapık hareketler Dumkov. Yakışır mı şerefli Türk çocuğuna? Patlatırım ben seni.
Mein Gott, onun bir suçu yok Davut, sadece bir şey anlatıyor. Cemil Bey yapmış öyle, hemen ense patlatmak mı lazım?
Portakal suyunu sıktım Halis. İç hemen, vitamini kaçmasın.
Çok teşekkür ederim Ayşe yenge. Ne tatlı.
Afiyet olsun.
Eline sağlık Ayşeciğim, hadi otur sen de.
Hast du sein Tropfen reingetan, Ulviye? Er ist so wild in letzten Tagen.
Babam ne diyor?
Aramızda bir konu. Natürlich, ich hab schon, wie immer.
Aralarında başladılar yine Almanca konuşmaya. Duyuyor musun Ayşe yenge? Aganigi naganigi.
Tövbe yarabbi.
Halt! O nasıl söz?
Nein, nein, öyle bir şey söylemedi. Sosisli yumurtanı bitir Halis, soğuyacak.
Oh maşallah. Oğlumuz sosisli yumurtaya yumulsun. Biz burada kuru galetaya talim. Adalet mi bu?
Hiç şikayet etme Davut. Sabah yürüyüşlerini de ihmal ediyorsun zaten.
Kıskanma baba, ben çocukum, yemem lazım. Nasıl geçecek benim kemiklerim, hormonlarım başka türlü?
Hasbinallah. Ağzını şaplatmadan ye şunu.
Aa, gene hıçkırık mı tuttu Aile teyzeciğim? Hah, bir sen eksiktin. Kime bakmıştınız teyzeciğim?
Çekil başımdan be salak şey!
Derdi ne bu kadını Cafer?
Ben ne bileyim efendim. Kocasını kaybetmiş, bize carçurt ediyor.
Yazık. Kocanızı mı kaybettiniz teyzeciğim? Başınız sağ olsun.
Git git, gelme üstüme! Çek şu pis köpeği!
Çatlak babacığım, çatlak!
5, 20. Hadi bakalım penguen. Doldur arabayı bir güzel gel.
Vallahi yetecek mi bilmem Cafer abi. Pilava da zam gelmiş diyorlar.
Yettiği kadar aslanım. Ne yapalım? Yürü hadi yürü.
Hadi evladım, hayırlı işler. Bizim kedinin pilavını unutmazsınız değil mi?
Unutur muyuz efendim? Sabahleyin kapınızda. Hadi penguen sallanma yürü.
İyi günler.
Ne o tertip? Suratın bir karış.
Hayrola evladım, bir şeye mi sıkıldı canın?
Sıkıldı.
Hadi işin yoksa al orgunu gel.
Gelmem, bana ne? Zaten param da yok.
Olsun evladım. Sonra alırız faiziyle, kaçmıyorsun ya. Ne olmuş buna yine?
Vallahi ben de anlamadım.
Dumkov geldi abla. Buyurun.
Ders mi çalışıyorsunuz Yeşim yumuşak yumuşak? Burada mı Türkan Hanım teyzem?
Sana ne aptal, sana ne? Sensin aptal. Burada içeride.
Gülsüm abla merhaba. İçeride mi Türkan teyzem, konuşmam lazım.
Yok yok, şimdi olmaz, hastası var.
Kadın mı? Olsun, ben bakmam.
Halis dur!
Kim o Gül?
Halis Türkan abla. Sizinle konuşacakmış.
Hiç sırası değil Halis'cim, başka zaman konuşuruz, hastam var görüyorsun.
Yo, görmüyorum. Soynuk mu? Ben bakmam. Ta içeriye kadar girmem öyle mö gibi. Şurada konuşuruz kenarda.
Çabuk söyle o zaman ne söyleyeceksen.
Dükkandan kaçtım Türkan teyzeciğim. Babam çok kızdı bana.
Öyle mi? Ne yaptın da kızdı o kadar?
Onu söyleyemem. Gizli. Konuş babamla, yoksa akşam kemiklerimi kıracak.
Hay Allah! Peki Halis'cim, konuşurum babanla, üzülme. Hadi sen git şimdi.
Hadi.
<laughs> İyi günler.
Programım hakkında yorum yapacaksan hiç çekemem, zahmet etme.
Yok efendim. Ne haddime.
Cenap amcacığım, yardımına ihtiyacım var.
Aa, sıranı bekle ama tertip. Önce ben geldim.
Sakin olun, birer birer anlatın derdinizi. Cenap abi ikiniz de dinleyecek nasıl olsa.
Hı?
Dinleyeceğim mecburen tabii.
Hı? Hı?
Sen başla Cafer'ciğim.
Heh. Cenap Bey, bir ricam olacak. Acaba programında biraz bizim alo pilav hattından bahsetsen. Numarayı falan da versen. Çok faydası olur satışlara.
Vay be Cafer, sen neymişsin be? <laughs> Ne diyorsun Cenap abi? Programa renk katar. Daha doyurucu, daha besleyici olur vallahi.
Bilmem ki ne desem canımın içi. Reklama girer bu. Aydıncımla bir konuşayım.
Birkaç gün içinde sana haber vereceğim.
Sağ olun efendim. İyi günler.
Senin için ne yapacağız delikanlı? Yine sevgilinle meme şiirleri mi yazdın?
Yok Cenap amcacığım. Başım babamla belada. Ukraynalı kızlar yüzünden.
Ukraynalı kızlar mı dedin? Küçük yaramaz. Bak sen. <laughs>
Şimdi de başımıza Ukraynalı kızlar mı çıktı Halis?
Çıktı Sıtkı amca. Tam 10 tane. Dans ediyorlar. Böyle böyle hepsi ne tatlı.
Duydun mu abi?
Delikanlı kapat şu kapıyı. Yo yo. Sen gel, Sıtkı amcan kapatır, sen otur. Anlat bakayım, kim bu Ukraynalı kızlar? Neredeler?